Ya işte.
Orkuncuğum yer kalmadı biliyor musun?
Parmağımı sokarım. Kısılırsa görürsün parmağımı. Kaportaya çıkarım. Kaportaya çıkarım. Kaportaya çıkarım. Kaport... Aa! Yapma lan! Aa! Kaport.
Orkuncuğum kendine çok iyi bakıyorsun.
Kanka yapma, kanka yapma salak. Ölürüm, yapma. Niye yapıyorsun? Salak yapma, düşeceğim, yapma. Yapma. Kanka dur dur dur, düş, kayıyorum kayıyorum. Düşeceğim, hasar alacağım ya. Hasar alacağım ya, niye böyle bir şey yapıyorsun?
Kanka kendine iyi bak.
Hoşçakalın.
Bak İstanbul'da güzel beslen, tamam mı?
And I see you again.
Hiç dikkat etmiyorsun.
Lütfen.
Orkun görüşürüz.
Ee, kendime yeni bir arkadaş grubu arıyorum. Aranızda güzel arkadaş grubuna sahip olanlar varsa lütfen C V'lerini bana e, mail olarak göndersinler ya da Instagram'dan bir şekilde ulaşsınlar. Arabasına beni alacak, kaportada beni sürdürtmeyecek ee, insanlar arıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Daha vlog bitmedi bu arada. Niye hoşça kalın dedim onu bilmiyorum. Baksanıza çok komikler, geri geldiler hemen. Hoşça kalın. When I see you again.
İlerle bak, ilerle.
Wow. <laughs> Kapı niye açık ama kapıyı kapat. <laughs>